Merhabalar sevgili dostlar. Sosyal miyiz yoksa medyanın kendisi mi? İşin ucu, kelimenin uzantısı sosyal medyaya varacak. Evet biliyorum, zaten o amaçla ifade ettim. Seneler öncesiydi, üniversite zamanlarımda, yani Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği okurken en çok korktuğum ders yapay zekaydı. Hani o artificial intelligence dediğimiz şey. Sanki bugünleri öngördüm de o korkum vardı. Yapay zekadan korkardım çünkü bilimin, teknolojinin nereye varacağından ve bizim kendimize özgü olan o seçme özgürlüğümüzü, kısaca özgürlüğümüzü elimizden alacak olmasından korkardım, bizi dönüştürecek olmasından. Oydu korkumun temeli, bugünlerde daha iyi anlıyorum. Sonra meslek de değiştirdim zaten. Sosyal bir mesleğe geçtim ve ilişkisel bir mesleğe ve insanlıkla ilgili bir mesleğe. Yani davranış bilimlerine, yönetim bilimlerine, insanların birbirleriyle nasıl iletişim kurmasının gerektiğini anlatan, daha iyi yolları bulan bir alana geçtim. Orada da tükenmedi ama bilgisayar mühendisliğinden aldığım o etkileşimler. Çünkü işin ucu bir modellemeye gidiyordu. Eğer modellerseniz, yani bir sistem kurarsanız insanları anlamak da kolaylaşıyordu. İşin özünde insanı anlamak vardı. İnsanın doğasını, beyninin gizemlerinde neler olduğunu ve o beynin gizemlerine nasıl ulaşılabileceğini. Sonrasında çok popüler olan bir kavramla karşılaştık değil mi? Algı yönetimi diye. Yani kim ki algıları doğru yönetebiliyor idi, o zaman amacına kolaylıkla ulaşabiliyordu. Bunun için bir yığın başka yöntemin beyni kullanarak ya da yeni teknolojileri kullanarak var olduğunu görmeye başladım. Hatta İkna mühendisliği diye bir eğitime gittim. İkna mühendisliği özünde hani bilimsel olarak işte bu kişi budur, bu kişi budur, bunları çözümleyelim, analizlerini yapalım, ondan sonra ikna etmek için şu kelimeleri şöyle kullanalım, böyle yapalımın ötesine taşmış bir şeydi. Yani aslında bir çeşit bilimsel hipnoz gibiydi. İknasal hipnoz demek belki daha doğrusu. Orada da tükenmedi yollar. Sonrasında nörobilim okudum. Nörobilimin, yani aslında zihnimizin teknolojiyle buluştuğu noktalarda, bir de bu işin ucu nöropazarlamaya varır elbette. Her şeyin bir şekilde insanların iknası üzerine yürüdüğünü fark etmeye başladım. Politikadan satın alma hareketlerimize ka- kadar. Hiç bunu daha önceden fark etmiyor muydum? Fark ediyordum da bilimin bu konuda neler yaptığını görmeye başladım. Üstelik sosyal medyada var olan, işte Twitter'da, Facebook'ta, YouTube'da, Instagram'da bir kişi olarak nasıl etkilendiğimizin dip noktalarında pek çok şeyi keşfediyordum. Hatta filmleri izlerken arkadaşlarımı uyarıyordum. Diyordum ki bakın şimdi buradaki bu ifade bizim bilinçaltımıza böyle bir kodlama gönderdi. Dolayısıyla bundan sonraki seçimlerimizde de böyle olacak diye. İşte bunun üzerine kuruldu her şey. Çok popüler bir söz var, belki duymuşsunuzdur zaten. Diyor ki Eğer diyor bir ürüne para ödemiyor iseniz o zaman ürün sizsinizdir. O da bugünlerle ilgili, yani ürüne bir para ödemediğiniz zaman, yani bu aralar gündemde olan WhatsApp'tan bahsediyorum. Ona yıllar yılı para ödemeden kullandık kullandık, o zaman ürün bizdik. Nasıl ürün olabilirdik? Çünkü reklamlar aracılığıyla bir şekilde veya sadece biz bilgi vermek yoluyla aslında bir çeşit üründük. Neyle ilgili bilgi veriyorduk? Kendimizle ilgili, nasıl yaşadığımızla ilgili, tercihlerimizle ilgili, aslında bir sonraki adımda ne yapacağımızla ilgili. Çokça olmuştur size de, tam bir arkadaşınızla konuşurken, haberleşirken veya bir konu merak bir konuyu merak edip aradığınızda abi bakıyorsunuz ki onunla ilgili reklamlar gözükür oluyor. Abi bakıyorsunuz ki aslında bir döngünün içerisindesiniz. Sizin beğenileriniz sizin yönetiminize dönüyor. Yani birer kuklasınız aslında baktığınızda. Bununla ilgili çok seneler öncesinden filmler var. O filmleri de izlediyseniz biliyorsunuzdur. Ama şimdi o filmlere girmeyeyim. Bir girersek sadece filmle ilgili konuşuyor oluruz. Ama hikaye işte bundan ibaret. Hikaye şundan ibaret, yani algılarımızın yönetiminden ve sonuçta düşüncemizin yönetiminden ve sonuçta bununla bağlantılı, hatta daha öncesinde duygularımızın yönetimiyle alakalı. Ve bu neye dönüşecek? Duygumuz, düşüncemiz yönetilebiliyor oluyorsa eğer, o zaman davranışlarımız da yönetiliyor olacak. Yani kime oy verdiğimizden, neyi seçtiğimize, nerede tatil yapacağımızdan, kiminle görüşeceğimize, hangi ürünü satın alacağımıza dair bütün bilgileri bile isteye biz veriyoruz aslında. Sonradan da şikayetçi oluyoruz, bu hayatımıza çok mu girdi diye. Evet, çok girdi. Sosyal medya çok girdi. Üstelik de bizim o beynimizdeki hormonları kullanarak girdi. Dopamin bağımlılığına dokunarak girdi. Ya da Maslow ihtiyaç hiyerarşisindeki aidiyete dokunarak ya da psikolojideki o değerli hissetme duygusuna dokunarak, dopamine dokunarak girdi. Çünkü bize sürekli yeni bir şeyler sunuyor. Yeni bir şey demek ödül demek, ödül sistemi demek dopamin hormonu demek. Mesela başka neye dokunarak girdi dedim? Maslow aidiyet noktasına, aidiyet hiyerarşisindeki, e, Maslow ihtiyaç hiyerarşisindeki aidiyet noktasına dokunarak. Yani bir bütünün parçası olmak istiyoruz, bir grubun parçası olmak istiyoruz, bir şeye ait olmak istiyoruz, bir takımı tutmak istiyoruz, bir grubun parçası olarak gözükmek istiyoruz, beğenilmek istiyoruz, biz değerli hissetmek istiyoruz. İşte oradan girdi. Like'lar var ya, o like'lar, hani beğenler, işte o beğenler bizim ne kadar değerli olduğumuzu bize anımsatıyorlar. Aslında değerin onunla bir alakası yokken önem ve değer birbirine karışıyor. Ne giydiğimiz önemli olmaya başlıyor. Ne yediğimiz, nerede yediğimiz, nasıl yediğimiz, ne kadar güzel gözüktüğümüz, filtrelerin bizi nasıl gösterdiği, filtresiz halimizi unutmaya başlıyoruz. Filtresiz olmamaya çalışıyoruz çünkü.
Oysa bizler özümüzdeki o güzelliği, özümüzün güzelliğini unutmaya başlıyoruz. Her şey bir takım böyle flu görüntüler arkasında, değiştirilmiş görüntüler arkasında, perdeler arkasında olmaya başlıyor. Yani çok açık ama bir o kadar da gizli yaşıyoruz. Biraz düşünün diye doldurdum bu videoyu. Sosyal miyiz, medya mıyız? İşte onun üzerinde biraz düşünün de sonradan ben yine az buçuk bir şeyler anlatmaya devam edeceğim. Umarım seversiniz. Hoşlanmasanız bile umarım farkında olmak için izlersiniz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere yakında. Sosyal medyada.